Şöyle bak.
Alışverişten geldik de arkadaşlar. Mamaları kalmadıydı. Koku yalan geliyor. <laughs> He, gel gel sen de ye gel. Şöyle.
İnsanlar çarşambayı bile değil mi artık herhalde?
He.
Bugün çarşamba değil ki.
Balık aldık, simit aldık. Şöyle çorbalık tavuk aldım kedilere. Şöyle gofret, yufka, fıstık, mantar aldım şöyle. Şöyle bir iki kilo meyve, bir tane lahana, kivi, limon, karnabahar. Şöyle işkembe aldım, canım istiyordu. Şöyle bir de şunları aldım arkadaşlar, kara lahana. Bura kaç para tutmuştur İsmail?
Neyle?
Bahçenin otlarını kazdık, bitirdik arkadaşlar. Bakın şöyle.
Dur ben öteki diğerini alayım Faysal.
Aynen.
Bununla iş olmuyor.
Şimdi şöyle alacağız alacağız. Dışarıya atacağız bunları. Ondan sonra da kazmaya başlayacağız. Dünya kadar da ot çıktı arkadaşlar. Bakın şöyle. Daha da attık yarasından çoğunu. O kadar da çok ot birikmiş. Şuna bakın. Marullar arada. Ispanak ekiliydi burada. Ispanağın yeri. İsmail, Allah'tan tarlamız marlamız yok ha.
Vallahi
Bir de tarlamız marlamız olsa ne olur halimiz acaba?
yetişemeyeceğiz. Ve sen canlı yayın yaparsan bu dodak ben ne yapacağım?
<laughs> Değirmenci dayı çalışıyor arkadaşlar, bakın. Çok çalışkan bu adam. Çok. Hiç durmuyor hiç. Yat diyorum, dinlen diyorum. İşler bitmeden yatmak bana haram diyor.
Harman zamanı gibi direncenden şey taşıyor, ot taşıyor. Tavuklara atıyoruz şöyle arkadaşlar çıkan otları. Eşinsinler diye. Bayağı bir ot çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mor mor çiçeklerim hep gitti, hiç kalmadı. Sadece şurada var birazcık. Onları da yarın yolacağım. Yağmur sonrası. Şirin gel kızım. Şunlar da bakın arkadaşlar. Çıkan turplarımız. Göbek çıkartmışlar. Hep bunları ayırmış buraya. Bir de gel onlar oradan toplayacağız diye uğraşmasak bari, tavuklar eşinsin diye atıyoruz.
Yok onlar kurur onlar, bir şey kalmaz orada.
He. Böyle arkadaşlar gübre atacağız bundan sonra da. Diğer aşamaları da paylaşırım sizinle. Annesi yardım istiyor. Dereye düşmüş arkadaşlar benim çocuklarım ya. Anam nasıl düştünüz siz? Bu da buraya sıkışmış. Nasıl çıkaracağım bunu İsmail? Bak bak annesi kurtarın diyor bak hele.
Bunu buradan kesmek lazım. Mesela bu tutar şeyi. Burasını. Çıkamıyor mu kız?
Çıkamıyor. E nasıl çıkacak o? Aha. Annem değil. Değil annem değil. Tamam gel gel. Onu da al bu.
Alacağım alacağım.
He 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 nasıl çırpınıyor? Nereye gitmiş onlar oraya ya?
İşte herhalde. Anasının peşinden gitmiş lan orada. Oo, üç tane onlar burada.
Hadi canım, öbürü de mi orada?
Ee, bunun sesi çıkmıyor.
Aman. Gel. Gel gel, ıslanmış hep. Şuna bak. Sudan çıkmış sıpaya dönmüşsün aynı. Dostum benim ya. Allah'ım ben ne diyeyim bunu?
Anası da bakıyor nasıl çıkar aslında bunlar buradan ya.
Nasıl çıkartacak lan?
Alıp böyle ağzına çıkarıyor.
Islanmışlar hep ya. Ah kız. Uuu, o çok korkmuş. Hiç sesi çıkmıyor. Kızım ya oraya bir şey koysan İsmail'le.
Ya işte yapmamız lazım da kimse bakamayız daha işte şu halledelim bir daha buraya bakacağız.
Ne zamandan düştü bunlar? Sabahtan beri bağırıyorlar da bunların sesi geliyor.
Ben gerek ya onlar oradaydılar.
Nerede?
Kapının yanındaydılar.
He, anaların ardına gitmek istedi bunlar demek ki. Allah'ım Allah'ım. Kız! Çocukları götüreceğim diye düşürdün mü buralara?
Ebe gümeşleri. Nasıl acıkmışlar nasıl? Nasıl acıkmışlar nasıl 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 derelere düşüp de nasıl acıkmışlar. Kızım. Ah seni ah ah ah. Anam, anam dostum benim anam. Anam tipe bak tipe tipe bak. Allah'ım Allah'ım çamurlara belenmişler bunlar ya Rabbim. Saman taşıyorlar abimler de. Kurtardık arkadaşlar. Ulan yürüm çürü çürüdük yürüm çürü. Yürüm derelere mi düşmüş benim yavrum ya. Derelere mi düşmüş ya benim töttük. Ay hadi gidin öte gidin öte. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şu, şu renklerin güzelliğine bir bakın. Şeftali çiçekleri. Şöyle. Tamam. Kesilecek bunlar. Şöyle hepsi de kesilecek. Şu dudu da kestireceğim orada. Şunun şu dallarını kestireceğim. Böyle. Çok kalabalık çünkü hepsi üst üstüne. Şu incirin de şu alt dallarını kestireceğim. Tavukları da kapattım, korkuyorlar testere sesinde. Geçen kaçmışlar hepsi dereden aşağılara da sonra geldiler. Şöyle arkadaşlar. Eriklerimizin de çiçekleri söndü artık. Bakın. Küçücük küçücük erikleri bile var bakın bakın. <laughs> Sonra açılmış halinde çekerim. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar olsun. Benim diyet iftar menüm böyle arkadaşlar. Tavuk suyunda bulgur pilavı, yanında haşlama tavuk, böyle karalahana, havuç, yeşil soğan, marulla salata, şöyle bir kase yoğurt. Burada da zeytinyağlı kabak kızartması. <clears throat> Burada da hurmamız. İki tane yeme hakkım var.
Böyle arkadaşlar. Oruçta diyet mi olur diyorsunuz ya, yani açta durmuyorum. Bakın böyle gayet de tok, sadece çorbam yok. Çorbayı da yapmaya gerek duymadım. Tavukları haşladım çünkü tavuk suyunu içine de şey attım. Patatesle havuç attım. Şimdi tekrar kaynatıyorum. Eşim de öyle tavuk suyu çorba gibi, tavuk gibi yer. Bana patates yasak çünkü. Böyle arkadaşlar benim akşam menüm. Hepimize afiyet olsun arkadaşlar. Allah oruçlarımızı kabul eylesin inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.